Bugün Roblox'tayız ve tekrardan garip bir oyun oynuyoruz. Evet, bir seferki biraz fazla garip. Shrek. Hüzünlü hikaye. Okul zorbası ağlıyor. Burada zorba kim acaba? Yani oyunu hiç bilmediğim için bilmiyorum arkadaşlar. Shrek mi zorba yoksa biz mi zorba yoksa başka biri mi zorba? Sen kanala abone olmazsan ve bildirimleri açmazsan Shrek seni zorbalayabilir dostum. Ve bu videoya lütfen like at. Shrek ağlamasın burada. Seni üzecek. Çünkü zorbalık hikayesi Shrek zorbalık okulu alır ve kötü bir şey olur. Ya senin çevirini harbiden var ya. Bu hikaye seni çok üzecek. Ağlamak iyi imkanlı değil mi? Çok üzücü bir hikaye ancak mutlu bir sonla. Şimdi ben Roblox'un yaptığı çeviriyi okumak istemiyorum arkadaşlar. Ben oyuna geçmek istiyorum. Çünkü çok anlamsız çeviriler ve yazılar var burada. Okumak istemiyorum. Ya şaka mısın sen ya? <laughs> Abi ben de bir oyun var zannettim ya. <laughs> Bu ne abi? Abi Shrek tam uyuyacak herhalde burada. Ah, Shrek tatlı bir şekilde kalkıyor yazıyor. Öyle mi yazıyor lan? Bir dakika bakayım. Allah'ım ya Rabbim. Hayır. O kalkıyor yataktan neyse. Hayır, okula gitmem gerekiyor diyor Shrek. Eşeği de yanında bu arada. Zorba mı bu da? Ne diyor? <laughs> Shrek seni şişman. Oh, lütfen zorbalama beni diyor Shrek. Shrek tekme yapıştırıyor Shrek. Ölüyor mu? Yok artık. Shrek. Aa, aman tanrım, ne oldu bana? Ha sensin çünkü ölmüştün. Ölmüştün evet. Okunmuyor ki abi yazı ya. Her yer beyaz yapmış, yazılar da beyaz okunmuyor. Tamam ben ASMR Hugo Wigi <laughs> Among Us izleyeceğim diyor abi. <laughs> Shrek kaç yaşındasın sen? 10 yaşında falan mısın sen ya? Hatta 10 bile değil, 5-6 yaş. Aa, iyi hissetmiyorum. Aa, sonra ne oluyor? Çok uzun mu bu hikaye? Bu ne oğlum ya? Ölür. Öldü mü gerçekten ya? Ölüyor abi. Oh my god. Shrek öldü. Tanrım yardım edin. Evet, Shrek öldü abi. Mezarı burada. Ya bu görseller ne ya? Ya bu görseller ne ya? Evet, işin sonu arkadaşlar böyle bir şey oluyor. Anladınız siz olayı. Daha çok uzun bu arada ya. Ben hepsine bakamayacağım. Yani ben nasıl bir oyun ya? Böyle bir oyun buldum arkadaşlar. Hazır konumuz okulken okul konusuna devam edelim. Lanet olsun okula bu arada. Ne oluyor abi burada? Toplanmış herkes. Hayırdır? Hadi gidelim beyler ve bayanlar. O benim karakterin suratı normalde mutlu surat bu arada. Niye burada üzgün ya? Surata bak. Okey. Ne oluyor abi? Dersteyiz, sınıftayız. O ne lan öyle? Hoş geldin. Bugün öğrenme ve tecrübe dolu bir gün olacak. Bir dizi oyun oynayacağız. Oyuncuları ben seçeceğim. Rastgele seçecek. Oyuncuları ben rastgele seçeceğim diyor. Mini game ne yapacağız diyor. Yani mini oyunu yapacağız diyor. Herkes anlıyor mu diyor herkes. İşte oynayacağın görev. Tel bağlantısı. Nasıl yani? Bu görev için seçilen yarışmacı.
Beni seçerse var ya. Ne seçemeyecek evet. Keşke ben seçileydim ya. Evet seçildi. Karşısına beni seçmez herhalde. Çünkü sen beni seçiyormuş. Ya, beni seçmez. Killian. Evet şimdi ne oluyor abi? Bu iki oyuncu muhtemelen yarışmaya götürüldü. Biz de onları bekliyor muyuz? Aa şurada bizim seçilen oyuncu. Muhtemelen onlar yarışmadılar şu anda. Abi bu chatte ne oluyor ya? <laughs> Allah Allah. Kapa çeneni kapa çeneni. Ben de yazacağım şimdi ama. Yanlış yazdım. Shut up. Ben de shut up yazdım arkadaşlar. Kapayın çenenizi yazdım yani. Evet sıradaki görev. Kırmızı ışık yeşil ışık. Ya yeter artık şu görevden ama bıktım ya. Ne Squid Game'ci çıktınız oğlum siz de ya.
You must make red light, you will be eliminated.
Ya biliyoruz zaten bunu biliyoruz. Ama muhtemelen yine beni seçmeyecek.
Good luck.
O herkesi koyuyor lan. Green light. Hiç şansınız yok bu arada dostum. Oh what the fuck is that man? Wow, seni yalancı lan. Oğlum red light dediği an durdu mu? Oh, seni televizyon kafa. Bu sefer hiç şansınız yok siz aptallar.
All of learning and death.
<laughs>
I mean experience. Task you will be playing.
Hadi bakalım. Ne oyun oynayacağız? Hayatta kalan. Görev için yarışmacılar seçiliyor. Yeni seç de bir göstereyim. Oo, ucunda kaldı abi, beni seçecekti ya. Ha karşısına birini seçmedi. Ne oldu? Ne oluyor oğlum? E seçilen yarışmacı ne alaka abi? Ha bunu mu döveceğiz? <laughs>
Contestant eliminated.
Hiç şansınız yoktu söylemiştim. İşte yeni görev. Böl veya çal. Bu görev için yarışmacı. Beni seçmez herhalde. Oha 3 tane net Yasin var orada. Ama yine de ben seçilmedim. Aa bir tane daha seçiliyor. Oğlum yine ben çıkmadım lan. <laughs> Bir dakika lan yine aynı kişi değil mi? Ha, yok lan farklı kişi. Yalnız ben çiçek olmuşum.
It's over. Players seal, mode will be.
Bakın çiçek olmuşum. Kolları böyle yapmışım ya.
Choose one.
Çiçek olmuşum. Derlerdi ya ilkokulda çiçek olun diye. Ben onu yapmışım. Ne oluyor? Biz izliyor muyuz? Okey. Hocam bu kopya çekiyor hocam. Kopya çekiyor bu hocam. Ben görüyorum buradan. Şş, oğlum yardım edeyim mi lan? Şş, ne yapıyorsun oğlum? Oğlum ne yapıyorsun? Bölme dedi. Yandı kül oldu.
Of that round
Harika. Ya hocam demiştim zaten kopya çekiyor diye. Onu bile beceremedi gerizekalı.
play.
Yeni görev ne bakalım? Masanın aranması. Bu sefer ben seçeceğim herhalde. Evet. Bakalım. Oğlum yine ben seçilmedim. Bu nasıl bir şeydir böyle ya? Karşısına. Ben geleyim artık yani. Ben geleyim de bir günlerini göstereyim. Ah, ben zaten asla gelmeyeyim. Oğlum bu yarışmacının kazananı ben olacağım.
The players who were selected will have be the first to good luck.
Hiçbirinizin şansı yok. Mezar taşlarınızı şimdi ne hazırlayın dostlar. Evet kalktık. Yine ayağa kalktık herhalde. Ben kalkamıyorum. Niye? Ha biz izliyoruz abi. Bunlar birbirine dövecekler mi? Ne oldu oğlum, bu öldü bir anda.
Round over. The word.
Ne oldu lan? Anahtar buldular bir yerde ama saklanan anahtarı buldular galiba. Bulan kişi kazandı, diğeri öldü.
On to the next task.
Sonraki göreve geçiyoruz. Artık ben seçeceğim herhalde be.
During the task
Yumruk dövüşü. <laughs> Yarışmacı.
task will be.
Sıkıntı yok. Bunu beni seçecek. Bak iyi izle. Aa, yer ucunda kalıyorsun ama. Lütfen karşısına beni geçir bak. Harbi diyorum var ya, öldüreceğim onu, öldüreceğim. Ya beni seçme zaten. Karşısına kız koyuyorsun. Sen nasıl birisin lan? Aa, birini daha seçiyor. Hadi ben geleyim. Aa, Yes! Hiçbirinizin şansı yok. Hepiniz öldünüz.
You will now find out the last ones.
You are dead. Ahaha. Nerede kapışıyoruz? Burada mı? Gel. You are dead man. İlk başta bunları birbirini yemesini mi beklesem acaba? Buna birbirine böyle dövsünler bakayım. Ben uzakta bir izleyeyim, ondan sonra saldırayım. Oğlum bak dövüyorum arkadaşlar.
Ya beni seçme zaten. Karşısına kız koyuyorsun. Sen nasıl birisin lan?
O canım çok azaldı. Hayır. Aa, birini eledim. Canım kalmadı ama benim. Canım yenilenecek mi? Doktor bir şey söyle bana. Aa, televizyon kafa.
Round over, the winner of that round were.
<laughs> Aa, canım az olmasaydı seni de öldürmüştüm kahpe.
On to the next task.
<laughs> Her neyse, birini en azından öbür dünyaya yolladık yani.